Hastalarımız geldiği zaman bana şunu soruyor. Hocam biz gözlük kullanacak mıyız? Neden? Çünkü benim miyopum, astigmatım, hipermetropum var. Aynı zamanda da bakıyorsunuz ki kataraktı var. Çoğu kişi şunu düşünüyor. Katarakt ameliyatı olduğu zaman sadece biz merceği alıp yerine bir saydam mercek yerleştiriyoruz. Aslında o kadar detaylı ön çalışmalarımız var ki bizim hastalarımızın gözlük numarasından tutun, korneasının yani göz bebeğinin yüzey özelliklerine kadar, merceğinin yüzey özelliklerine kadar ve retinasının yatay özelliklerine kadar her şeyi çok detaylı olarak ön çalışmalarda görüyoruz, hesaplamalarımızı yapıyoruz ve hastaya en uygun merceğin hangisi olduğuna karar veriyoruz. Peki bu kadar detaylı çalışmayı niye yapıyoruz acaba? İşte hastanın katarakt ameliyatından önce tespit ettiğimiz miyopu, hipermetropu ya da astigmatı da varsa hem kataraktın hem de o kırma kusurlarının tamamen ortadan kalkması için yapıyoruz bu kadar detaylı çalışmayı. O zaman bu sorumuzun cevabı ne oluyor? Evet, katarakttan başka eşlik eden diğer kırma kusurlarının da tedavisi ameliyatla beraber yapılabiliyor ve bunlar ortadan kalkıyor. Tabii ki bu söylediğim şeylerin sonucunda ne olur? Öncesinde 3 derece miyop, 5 derece hipermetrop, 2 derece astigmatı vardı. Biz ne yaptık? Çok detaylı ön çalışmalarla göze koyulacak merceği hesapladık. Astigmatı varsa astigmatlı mercek, astigmatı yoksa astigmatsız mercekler ama uygun numaralı mercekleri göze koyduğumuz zaman bu mercekler daha önceki kırma kusurlarını tamamen ortadan kaldırıyor. Bu ne demek? Bundan 3 gün önce kullandığınız gözlüğü ameliyattan sonra kullanmak zorunda kalmayacaksınız demek. Çünkü bizim hedefimiz o gözdeki numarayı tamamen ortadan kaldırıp gözü 0 numarasına taşımak.